Kozan'ın güneybatısında ve ilçe merkezinden otuz iki kilometre uzaklıkta bulunan Ceyhan-Kozan Karayolu'ndan da görülen Anavarza Kalesi'ne, karayolunun yirmi sekizinci kilometresinde yer alan Ayşe Hoca Köyü içinden dört kilometre doğuya gidilerek geçmiş yıllarda adı Anavarza Köyü olan şimdiki adı ile Dilakkaya Köyü'ne varılarak ulaşılır. Bu köy tamamen Anavarza'nın kalıntıları üzerine kurulmuştur. Anavarza Antik Kenti, kale ve kent kalıntıları olmak üzere oldukça geniş bir alana yayılmıştır. Anavarza Kalesi'ni meydana getiren surların önemli bir bölümü günümüzde hala ayaktadır. Ancak buna karşılık kalenin yer aldığı kaya kütlesinin hemen batısında yer alan antik kentten etrafını çevreleyen duvarların bir kısmı ve iç kısımda yer alan birkaç yıkıntı haldeki yapı dışında geriye pek bir şey kalmamıştır.
Günümüzde Anavarza olarak bilinen ve söylenen Adana'nın ve tarihi Kilikya'nın bu önemli şehri ve kalesi kayıtlarda Anazarba, Ayn Zarba ve Anazarbus gibi isimlerle anılmıştır. Anavarza köyünde Romalılardan kalma mozaik işlemeli havuzlar görürsünüz. Mozaikler renklidir. İşlemeler balık, insan portresi, çocuk ve ejderhalardan meydana gelmektedir. Surlarla çevrili olan kalenin dört büyük kapısı vardır. Bunların dışında kaleye bağlanan küçük kapılar mevcuttur. Bu kapıların en büyüğü batı yönünde olup bir abide görünümündedir. Bu blokta üç kapı vardır. Üç kapılı zafer takı şeklindeki yapının genişliği yirmi iki metre altmış santimetre, kalınlığı ise beş metre elli sekiz santimetredir. üç metre kırk santimetre genişliğindeki sağ ve sol kapıların ortasında kalan büyük kapının genişliği ise üç metre yetmiş beş santimetredir. Kapının sağ tarafına baktığımız zaman hipodromu ve tiyatrosu ile karşılaşırsınız. İleriye doğru geçtikten sonra saray ve hamam kalıntıları vardır. Ayrıca Romalılardan bir tapınak ve Bizansların inşa ettiği kilise harabeleri mevcuttur. Sağa doğru tekrar gidilirse kayalar üzerinde kabartmalar ile tasvir edilmiş cenaze merasimi görülür. Şehirde sütunlar, filizler ve birçok inşaat kalıntıları vardır. Bu kısımda Anavarza'ya su getiren bentler görülmektedir. İki koldan beslenen bentlerin suları Bucak, Alapınar ve Hamamköyü gözlerinden getirilmiştir. Bugün bile bu su kemerlerinin geliş yönleri bellidir. Romalılar devrinde yapılan bu bentlerin biri on iki, diğeri ise yirmi kilometre civarındadır. Büyük kapıdan itibaren bakılırsa üç yüz metre kadar devam eden sütunlarla karşılaşılır. Buranın Romalılar zamanındaki iki yanı sütunlu caddenin kalıntısı olduğu söylenir. Bu sütunlu caddenin iki büyük kapıyı birbirine bağladığı tahmin edilmektedir. Şehri çevreleyen surların yalnızca doğu kısmı bin beş yüz metredir.
Surların yükseklikleri sekiz ve on metre arasında değişiklik göstermektedir. Surlarda yetmiş metre arayla burçlar yer almaktadır. Şehrin merkezinde bulunan sütunların bir buçuk metre toprak altında kaldığı görülmektedir. Etrafı kazılı sütunlardan şehrin esas zemininin bir buçuk metre daha aşağıda olduğu anlaşılmaktadır. Büyük depremlerin yaşanması, Anavarza'nın terk edilmesi ve su baskınları ile toprak birikintileri bu durumu meydana getirmiştir. Anavarza şehrine köy okuluna yakın olan kapısından çıkarken sola dönüp sağa doğru yürüdüğünüzde taş oyma mezarlarla karşılaşırsınız. Üzerleri motiflerle süslü olan bu kapalı mezarlar Roma ve Bizans stilinde yapılmışlardır. Anavarza Kalesi'ne çıkış, kayalıkların birçok yerinin tamamıyla dik olmasından dolayı güney tarafından veya doğu tarafındaki kapının bulunduğu kısımdan yapılmaktadır. Kale üç bölüme ayrılmaktadır. Ermeni prenslerinden Toras'ın bin elli yedi yılında yaptırdığı üç nefli küçük kilisenin de içinde bulunduğu askeri kışla, düz kayalık üzerine kurulmuş olan üç katlı kule, bitişik odalar topluluğu, depolar ve su tanklarıdır. Üç katlı kuleye giriş sadece bir kapıdan ve dayanılan bir merdivenle yapılmaktadır. Ters istikametteki duvara tırmandığımızda duvardaki harabeler arasındaki binaya girilir. Esas binaya girmek için bir tünelden geçilir. Burası genel hücumlara karşı güvenliklidir. Düşman kaleyi alırsa bu uzun koridordan geçmek zorundadır. Tünelin her iki ucunda da kapı vardır. Bunlar kale sahibinin düşmanlarını durdurmak için elinde fırsat olsun diye yapılmıştır. Kale içinin durumu bugün bile iyidir. Sağda ve solda duvarlar vardır. Diğer kulelerin tepesinden iyi havalarda Kozan Kalesi'ni görebilirsiniz. Kalenin kuzeyinde de Bucak Kalesi yer alır. Ve son bölümde ise zirveyi ikiye bölen duvarlardan başka bir şey yoktur.
Anavarza'yı bakın Anavarzalı Ozan Sarı Kılıç nasıl anlatıyor. Anavarza derler işte burası. Turistik belgesin sen Anavarza. Gönül arzular ki gezmeyi sende, çıksa başına yol Anavarza. Surunu örmüş kesmiş taşından, nice savaşlar geçmiş başından, kılıç, kalkan, ok savaşından, anlat bize gel Anavarza. Batısı sur ile başta kalesi, bilinmez tarihi dolmuş çilesi, hangi mimar çizdi plan projesi, anlat tarihinden sen Anavarza. Alıcı kuşlar yuva yapar döşünde, baykuşlar konmuş öter taşında, yeşil orman yoktur başında, dökülmüş saçların kel Anavarza. Derdi çoktur, belalıdır başı, içinde gizliyor cengi savaşı, üç kazanın hudut taşı, anlatsana bize, anlatsana bize çöl Anavarza. Anavarza deyince çok önemli olan bir hikayesini de anlatmadan geçmeyelim. Anavarza Kralı'nın genç ve güzel bir kızı varmış. Bu kıza Kozan Kralı'nın oğlu ile Misis Kralı'nın oğlu talip olmuşlar. Anavarza Kalesi civar kalelerin başkenti olmasına karşın yeterli içme suyuna sahip değilmiş. Anavarza Kralı kızının taliplerine bildirmiş ve kızına demiş ki, kızım bizim suyumuz yetersiz. Ben seni Anavarza Kalesi'ne suyu ilk olarak getirecek kralın oğluna vereceğim. Sonuçta kralın sözü emir olduğu için prenses kabul etmiş. Kabul etmiş ama gönlü de Kozan kralının oğlundaymış. Genç prensler büyük çabalar sonunda Anavarza'ya içme suyu getirebilmek için canla başla su kanalları yapmaya başlamışlar. Anavarza Kalesi'ne suyu ilk çıkaran Misis Kralı'nın oğlu olduğu için prenses çok üzülmüş. Ve kendi kendine Misis Kralı'nın oğluyla evlenmem desem babama karşı savaş açılacak ve halkımız yok olacak. Benim yüzümden böyle bir savaşın çıkmasına da gönlüm asla razı olmaz diyerek kendini kaleden aşağı bırakarak yaşamına son vermiş.
Prensesin mozaikten yapılma mezarı ile yüzme havuzu kırk yıl önce kazıda bulunarak Dilekkaya köyü bekçisi Hatun Dilci Bacı'nın evinin önünde tüm haşmetiyle yerli ve yabancı turistlerin ziyaretine sunulmuştur. Anavarza gerçekten çok büyük bir medeniyete ev sahipliği yapmış ve tarih sayfalarında haklı olarak yerini almıştır. İyi bir restorasyon yapılmış olsa ve saklı zenginlikleri gün ışığına çıkarılmış olsa, Anavarza yalnızca ilçemiz Kozan'ın değil, Adana'nın bile çok büyük bir turizm merkezi olacaktır. Görmenizi mutlaka tavsiye ediyoruz.
Well, he was Thailand based, she was an Air Force wife. He used to fly weekends, it was the easy life. But then it turned around and he began to change. She didn't wonder then, she didn't think it strange. But then he got a call, he had to leave that night. He couldn't say too much, but it would be alright. He didn't need to pack, they'd meet the next night. He had a job to do, fly to Cambodia. And as the nights passed by, she tried to trace the past, the way he used to look, the way he used to laugh. I guess she'll never know what got inside his soul. She couldn't make it out, just couldn't take it all. He had the saddest eyes a girl had ever seen. He used to cry some nights as though he lived a dream. And as she held him close, he used to search her face as though she knew the truth. Lost inside Cambodia. But then a call came through. They said he'd soon be home. She had to pack her case and they would make a rendezvous. But now a year has passed And not a single word, and all the love she knew has disappeared out in the haze. And now the years have passed with not a single word, but there is only one thing left I know for sure. She will see his face again.